Ve videodaki fiyat etiketlerinin yazılımına da 49.95.
Bu son şey. Onu çıkartalım. Ben iyi bir iş adamı mıyım?
<laughs> Bu kuruluşun liderliği hakkında konuşmamız gerekiyor.
Sen ne hakla benim liderliğimi... Ne? Bu ne? Bu ne böyle?
Bir deney. Şimdi artık zamanı gel.
Yok yok artık. Ağzı olduğunu düşündüğüm yerden işedi.
Sıkıntı yok ama GDM'nin var. Çünkü sen başarısız bir...
Peki, az önce Muşamba'ya beni öldür yazdı ve...
Sıkıntı yok dedim. Artık istifa etme ve GDM'yi bana bırakma zamanı.
Aa, evet, o konuda bu rakamlar doğruysa yakında ortada GDM diye bir şey kalmayacak.
Ne?
Nakitimiz tamamen bitmiş. Silah satışları, çalıntı vibranyum ve sahte yenilmezler oyuncakları dahil.
Bazıları Spider-Man'i tercih ediyor.
Öyle olsa bile iflas ettik.
İmkansız. Bu vesileyle CPA yöneticiliğinden ve canından kurtulmuş olacaksın.
Unutma, hala senin gelir vergine bakmam lazım.
Özür dilerim. Bu kahve herkes için sanmıştım.
GDM'yi kurtarmak için basit bir planım var. Fort Knox'ı Einstein-Rosen Köprüsü'nü açarak soyacağım ve sonra... Ne oluyor ya?
Biz elektrik faturasını ödeyemedik.
Bu saygısızlığın bedeli ödenmek zorunda. Tamam. Fort Knox planı devam ama önce bize ödetmeye çalıştığı için elektrik şirketine ödeteceğiz. Ne? Ah, derimiz Tuz, Expo Kalem şirketine arkadan saldıracak ve sonra elektrik şirketine döneceğiz ve sonra da Fort Knox'ı soyacağız.
Tapatio şişesi neyi temsil ediyordu acaba?
Bir şey değil, o benim burritom için.
Ahmak! Bu kuruluşu iflas ettirdin. GDM'nin işi bitti.
Ya endişelenmeyin. Modok bunu düzeltecek Modok. Herkesi kurtaracak. Saldırı altındayız. Benim için ölün.
Aa adamım. Acaba Zolpidem'in etkisi
Sereye hazır ol.